Merhaba, bugün 16 kişilikten 2 porsiyon Kıbrıs tatlısı yapıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırpıp içine geri kalan malzemeleri ekliyorum ve karıştırıyorum. Görünüyor burada. Ardından yağladığım tepsiye döküyorum ve düzeltiyorum. Burada hocama yardım ettiğim için şerbet aşamasını gösteremedim. Burada kremasını yapıyorum. Kekimin üstüne şerbeti döküp ardından da kremayı ekliyorum ve Hindistan ceviziyle servis ediyorum. Burada da kesiyoruz. Bu şekilde gözüküyor tatlımız. Merhaba, arkadaşım da burada acılı ezmeyi yapıyor. Malzemeler bu şekilde. Sebzeleri karıştırmadan önce sosunu hazırlıyor. Salça, yağ, limon, nar ekşisi ve baharatları karıştırıyor burada. Bu şekilde gözüküyor. Sonra da bunu bir kenara alıyoruz. Ardından sebzeleri zırhlamaya başlıyor. Bıçak ya da elektrikli cihazlar kullanmıyoruz ki içindeki sebzelerimiz ezilmesin. Burada arkadaşımız da bize yardım ediyor. Tüm malzemeyi zırhladıktan sonra yaptığımız sosla birlikte karıştırıyoruz ve bu şekilde gözüküyor. Ve bunu süzdürmeyi unutmuyoruz. Bu şekilde dolapta soğumaya bırakıyoruz. İftara kadar afiyet olsun.